Büyük enkazın olduğu alanda şu anda daha çıkartılıyor. Bilginize. Bölgesi birinci enkaz, büyük enkazın olduğu alanda. Arka bölge. Toplam 5 kişi. Tamam, geçelim. Orman birinci enkaz bölgesi.
Yani buradaki enkazların çoğundaki dikkat ettiğimiz kolon ölçüleri hep 20'ye 50. Evet. Bunu belki ilk defa duyacaksınız. Belki konumuz dışında bir şey arkadaşlar. Ama bu videoda reklam koymayacağım. Bütün insanlarımız bunu bilsinler. Eğer ki oturduğunuz binadaki kolonlar 20'ye 50 ölçüsündeyse lütfen binanıza araştırma yapın. Çok tehlikeli bir durum. Ben kesinlikle Sedat Kocagüllü olarak bu yıkımların en büyük sebebinin kolonlar olduğunu düşünüyorum. İsterseniz binaya 100 tane, 1000 tane kolon koyun. 20-50 ölçülerinde bir kolon binaya hiçbir fayda sağlamaz arkadaşlar. İsteyen burada gücensin. İnşaat mühendisi arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. Kendinizi geliştirin artık. Yani İnşaat Mühendisleri Odası toplanın. Bu ölçülerde kolon yapılıyorsa eğer şu devirde 20. yüzyılın sonlarında 21. yüzyılı girerken lütfen bunu kaldırın ki bu yıkımlar son bulsun. Arkadaşlar merhaba. Benim adım Sedat Kocagülle. Şu anda İzmir'de Bayraklı bölgesindeyiz. Yani deprem olan bölgedeyiz. Şu anda enkaz çalışmaları var burada. Kaldırma çalışmaları var. Şimdi beni Türkiye'de süs taşları araştıran bir insan olarak bilirler. Ama aynı zamanda inşaat teknisyeni olduğumu hiç kimse bilmez. Şimdi burada söyleyeceğim çok önemli bir konu var. Bu binalarda biraz sonra fotoğrafta ayrıntısını, yıkılan binada ayrıntısını resimlemiş olduğum 20'ye 50. Bakın kolon ölçüsü 20'ye 50. Yani kolonun genişliği 20 santimetreye 50 santimetre bir kolon ölçüsü Türkiye'de yıllardır yapılan bir ölçü. Bu ölçüyü, bu standartlığı kim getirdi? Bu ölçüyü, bunu bir araştırmak lazım. Bu binalarda 20'ye 50 katil kolonlar diyorum ben buna. Her zaman ben bunları ta o zamandan bile çok saçma sapan bir ölçü olduğunu Çocukluk yıllarımda bile fark ettim. 20'ye 50 bir kolon ölçüsü olan bir binada oturmak büyük bir risktir arkadaşlar. Şimdi sakın beni yadırgamayın. Sırası gelmişken bunu da söylüyorum. Bir inşaat teknisyeni olarak 20'ye 50 bir kolonu hangi akıl, hangi mantıkla literatüre sokmuşlar? Bunu araştırmak lazım arkadaşlar. Gerçekten de şöyle baktığımda buradaki yıkılan binalar hep 20'ye 50, 20 yani 20-50 kolon ölçüsü olan binalar çoğu.